Çocuklar için felsefe, çocuklarımızın düşünme becerilerini geliştirdiğimiz bir eğitim yöntemi. P dört C kısaltmasıyla aslında daha sık duyuyoruz. Çocuklar için felsefe anlamına geliyor ilk açılımında. Bir diğer açılımı topluluklar için felsefe. Bir diğer açılımı ise aslında bizim hem çocuklarımızda hem de yetişkinlerde geliştirmek istediğimiz dört temel düşünme becerisini anlatıyor. Oradaki dört C nedir bunlar? Yaratıcı düşünme, eleştirel düşünme, işbirlikçi düşünme ve özenli düşünme. Yani çocuklar için felsefe ya da çocuklarla felsefe dediğimiz çocuklarımızın hem düşünme becerilerini geliştirmeye yönelik hem kendilerini daha iyi ifade etmelerini e, destekleyen bir pedagoji. Çocuklar ve felsefe dediğimiz zaman aslında ilk bakışta hani çocuk ve felsefe, nasıl çocuklar felsefe yapacak diye bir soru alıyoruz. E, hepimizin aklında bu tip sorular oluyor. E, şöyle, çocuklar ve felsefenin aslında kesiştiği pek çok nokta var. En çok soruyu kimler soruyor, kimler e, öğrenmek istiyor, hayatı merak ediyor derseniz tabii ki karşımıza çocuklar çıkıyor ve çocuklar aslına bakarsanız felsefi sorular soruyor. İyi olan nedir, doğru olan nedir, mutluluk nedir gibi aslında e, ya da gün içerisinde yaşadıkları işte sınıftaki olaylar olabilir, herhangi bir farklı bir şey olabilir. Gündelik hayattan yola çıkarak felsefi sorular da sorabiliyorlar. Hem günlük sorular soruyorlar hem felsefi sorular soruyorlar. E, ve aslında biz çocuklarımızın bu sorularından yola çıkarak e, evde ebeveynler olarak felsefe yapabiliriz. Bir de bizim bu P dört C dediğimiz eğitim yönteminde e, çocuklarımıza uyaran dediğimiz kitaplar sunuyoruz. İlla ki kitap olmak zorunda da değil, bir film olabilir, bir animasyon olabilir. Çocukların düşünme becerilerini harekete geçirmek için çocuklara e, bir kitap diyelim, kitap üzerinden ilerleyelim. Bir kitap sunuyoruz. Onların yaşlarına uygun, e, ilgilerini çekebilecek ve e, görsellerine de tabii ki dikkat ederek kitaplar sunuyoruz onlara ve buradan yola çıkarak düşünmeye teşvik eden sorular soruyoruz. E, ve bunu genellikle topluluklar içerisinde, yani soruşturan topluluk dediğimiz bir topluluk oluşturarak yapıyoruz. Yani çocuk burada akranlarıyla birlikte bir düşünme pratiği yapıyor. E, çocuklarla felsefe yaparken yaş grupları çok önemli. Özellikle okul öncesi dönemde ve biz ne kadar erken yaşta başlarsak aslında çocuklarla felsefe yapmaya onlar için o kadar faydalı olacak. Yani okul öncesi dönemden itibaren çocuklarla felsefe yapılabilir ve bunu yaparken de aynı yaş grubunda olmalarına özen gösteriyoruz. İşte dört yaşsa dört yaş sınıfında, yani bir dört yaşla yedi yaşı bir araya getirmekten ziyade her grupta çocukları kendi akranlarıyla birlikte sorgulamaya davet ediyoruz. İlk başlarda daha böyle pozitif kavramlarla başlıyor, işte sevgi, mutluluk gibi ve işte aklınıza gelebilecek paylaşım, adalet, özgürlük, yalan, sır, yaşam, ölüm. Çünkü bir de şu var, hani hayatta kavramlarla aslında e, ilerliyoruz, iş görüyoruz. Pek bu kavramların da farkında değiliz.
Bu nedenle ne kadar erken yaşta çocuklara kavramsal düşünmeyi öğretirsek bizim için o kadar faydalı olur. Ay yaşı küçüktü işte e, sırdan bahsetmeyelim, ölüm konuşmayalım, e, hani bu gibi kavramlardan kaçınalım gibi bir durumumuz kesinlikle yok. Yalan üzerine de düşünüyoruz, doğruluk üzerine de, mutluluk ve mutsuzluk. Düşünsenize, mutluluk ve mutsuzluk yani zıt kavramlar. Aslında bir kavramı aydınlatmak, onun üzerine düşünmek isterseniz e, mutlaka da zıt kavramına gitmek durumundasınız. E, evde çocuklarımız sizlere soru sormaya başladığı andan itibaren soruları pat diye hazır yanıtlarını, yanıtlarını onlara sunmak yerine onları düşünmeye teşvik etmek. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Hadi gel birlikte düşünelim e, diyerek onları teşvik edebiliriz. Bunu yaptığımız zaman bu kazanımlar ve çocukların işte kavramların farkına varması ve bizim çocuklar için felsefe dediğimiz pedagojinin kazanımlarını elde etmeleri aile desteğiyle daha hızlanacaktır. Ama burada hani bir atölyeye katıldım, mucizeler yarattık diye bir şey söz konusu değil. E, minimumda biz hani on iki on altı hafta katılım bekliyoruz ki e, zaman zaman kendini ifade etmekte çekinen öğrencilerimiz oluyor ama şunu gözlemliyoruz. Burada kurduğumuz soruşturan toplulukta yargılanmadıklarını, eleştirilmediklerini, evet onların fikirlerine karşı çıkıldığı zamanlar da oluyor ama yine de saygıyla dinlendiklerini gördükleri zaman onlar da açılıyorlar konuşmaya, düşüncelerini ifade etmeye başlıyorlar ve şunun altını çizmek istiyorum. Hani felsefe yaparken biz fikirlerimizi dile getiriyoruz ve sorular soruyoruz. Kolaylaştırıcılar olarak onlara eşlik ediyoruz. E, bu noktada hani bir soru sordum, çocuk cevabını verdi. E, bitti değil. Tekrar onu düşünmeye teşvik edecek. Mesela neden öyle düşündüğünü bize mutlaka söylemesini istiyoruz ki eleştirel düşünmek dediğimiz bulunduğumuz çağda çok kıymetli bir şey. Çünkü çok çabuk bilgiye ulaşabiliyoruz. Çocuklarımız da öyle çok küçük yaşlardan itibaren işte ellerinde bir telefon, e, yazmıyorlar. Bir şey söyleseler bile mesela bir bilgiyle karşılaşıyorlar. Acaba bu bilgi doğru mu, değil mi? Yani bizim atölyelerde o yaptığımız pratikler e, günlük yaşamlarına da yansıyor çocuklarımızın ve ebeveyn desteğiyle, okul işbirliğiyle çok daha süreç hızlı ilerliyor. Duygular aslında hayatımıza yön veren, kim olduğumuzu belirleyen, kimi zaman bizi zorlayan, kimi zaman yükseklere taşıyan unsurlar. E, Okul öncesi dönemde çocuklarımıza baktığımız zaman en çok karşılaştığımız sorunlardan bir tanesi çocukların aslında duygularını tanıyamaması, farkına varamaması. E, bu nedenle evet duygular önemli ve üzerinde durduğumuz bir e, kavram silsilesi diyeceğim. Pek çok duygumuz var çünkü. Dilerseniz kitap üzerinden de gösterebilirim size. Mesela duygular bir kalbe sığar mı hikayemizde e, çocuklarımızın duygularını keşfetmesi için bir ayı ailesinden ve bir yastık metaforundan yola çıkıyoruz. Duygularını anlamakta zorluk çeken bir yavru ayımız var ve Bilge dedesine giderek duygularıyla ilgili bilgi almak istiyor. Duyguların ne işe yaradığını, onu tam olarak anlayamadığını söylüyor. Ve dedesi de ona bak yavrum duygular işte şöyle şöyledir, şu işe yarar demek yerine hemen yine elimize alalım, bir yastık veriyor. E, yastık metaforu üzerinden ilerliyoruz hikayemiz boyunca. Duygularını kucaklamayı hiç denedin mi diyor.
E ve bizim kahramanımızın kafası çok karışıyor. Duygular nasıl kucaklanır, ben bu yastıkla ne yapacağım derken yuvasına gidiyor ve orada mesela şimdi göreceğiz. E, çok onu öfkelendiren bir olay yaşıyor ve bu olayın üzerine yastığına sarıldığı zaman o anda yastığından ateşler çıktığını hissediyor. Tabii ki kendi vücudunda da e, yanaklarında yanmalar, büyük bir e, öfkeyle karşılaşıyor. Şimdi mesela buraya kadar okuduktan sonra E, hikayeyi çocuklarla paylaşmış oluyoruz ve sonrasında onları düşünmeye teşvik etmek için mesela seni en çok ne öfkelendirir? Önce buradan yola çıkıyoruz. Sonra öfkenin ne olduğunu sorguluyoruz ve öfkelendiğimiz zaman ne yaparız? Evet, öfke normaldir. Yani her duygu bizim kabulümüzdür ama öfke mesela hangi noktadan sonra şiddete dönüşüyor? Bir başkasına öfkelendim diye vurmaya hakkım var mı gibi sorularla e, mesela öfke üzerine düşünmelerini sağlıyoruz ve akışımız boyunca, hikayemiz boyunca da kahramanımız pek çok duygu yaşıyor ve çocuklara mesela hangi duyguyu e, yaşadığını, hissettiğini sorduğum zaman hikaye okuyup tahmin etmelerini de istiyoruz. E, çok zorlananlar oluyor. E, e, farklı farklı durumların duygu olduğunu düşünen çocuklarımız da oluyor. Bu anlamda işte mutluluğun ne olduğu, öfkenin ne olduğu, bizi zorlayan duyguların da aslında bize bir şeyler öğretmeye çalıştığını erken yaşlardan itibaren onlara öğretmek için, daha doğrusu onlarla birlikte düşünmek için aslında çocuklar baktığınız zaman ben şimdi farklı farklı yaş gruplarıyla çalışıyorum. En keyifli, en böyle dolu dolu geçen ve en meraklı soruların geldiği yaş grubu okul öncesi dönemimiz. Aslında hali hazırda var olan o bilgileri kendileri ürettikleri zaman e, hayatları boyunca da dediğim gibi sürdürebilecekleri bir yeti elde ediyorlar. E, çocuklarla felsefe eğitimlerine düzenli olarak katıldıkları takdirde aslına bakarsanız temelde düşünme becerilerini geliştiriyor. Bir düşünme becerileri eğitimi ama bunun yanı sıra erken yaşlardan itibaren kendini iyi ifade edebilme, dili etkili bir şekilde kullanma, kelime hazinesinin çoğalması, özgüven desteği, işte başkalarına karşı, başkalarının fikirlerine karşı da saygıyla yaklaşabilme, kavramsal düşünme, mantık hatalarını fark etme ve de diğer derslerde de aslında başarıların arttığını görüyoruz. Hani ve bunlar böyle e, özgüven dedik mesela. Kuru kuru bir özgüven ya da boş bir özgüvenden burada bahsetmiyoruz. Mesela çocuklar eleştirel düşünmeye teşvik ediliyor dedik. Neden öyle düşündüğünü savunabilmesi, argümanları ortaya koyabilmesi e, bu çocukta gerçekten bir özgüven artışı sağlıyor. Ya da e, esneklik kazanıyorlar. Benden farklı bakış açıları olan kişiler varmış. Benim dışımda da düşünen başka insanlar, benden farklı düşünen insanların e, var olduğunu görmek yine onların bakış açılarını zenginleştiriyor.
Ve de yirmi birinci yüzyıl yetkinlikleriyle aslında çok örtüşen bir eğitim sisteminden bahsediyoruz. Bu da nedir? E, biliyorsunuz bizim çocuklarımızın da gelecekteki mesleklerini belirleyecek olan şey okudukları hani üniversitelerden ziyade daha çok edindikleri yetkinlikler ve becerileri olacak. Ve yirmi birinci yüzyıl yetkinliklerini yine incelediğimiz zaman eleştirel düşünme, inovasyon, takım çalışması, esneklik, işbirliği yapmak gibi e, bu kazanımlar P dört C uygulamalarında çocuklara e, aktif bir şekilde uygulatılarak kazanıldığını çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Çünkü klasik eğitim sisteminde nedir? Öğretmen sınıfa girer, bilgiyi verir. Çocuk pasif alıcı konumdadır. E, ama burada çocuklar yani eleştirel düşünme becerisini geliştirmek için gerçekten eleştirel düşünüyorlar, yaratıcı düşünüyorlar, işbirliği yapıyorlar, özen gösteriyorlar. Tüm bunlar e, pratikle öğrenilebilecek şeyler ve bu nedenle de çocuklar için felsefenin e, hem çocuklarımıza hem de aslına bakarsanız öğretmenlerimize, ebeveynlerimize, eğitim sistemine büyük katkısı olacak. Çocuklar için felsefede aslında yapmak istediğimiz şey biraz da eğitimi dönüştürebilmek. O klasik eğitim sistemi ne yapıyor? Çocuk sorgulamasın, düşünmesin. Aslında tam tersi bir amaçla kurgulanmış bir sistemden bahsediyoruz. Oysa biz düşünsünler, sorsunlar, sorgulasınlar, onlara dayatılan her şeyi e, sorgusuz sualsiz kabul etmesinler istiyoruz. E, bizim yöntemimiz çocuklar için felsefe eğitim yöntemi Sokratik diyalog yöntemine dayanıyor. Farklılaştığı noktalar da var. E, ama hani ekranlar maalesef bilgisayarlar, oyunlar derken biz aile içerisinde de evin içerisinde de çocuklarımızla o diyalogumuzu kaybediyoruz. İşte çocuklar için felsefe aslında tekrar o diyaloğu kurmamız için çok güzel bir araç sunuyor bize. E, sizin söylediğiniz gibi çocuk size bir soruyla geliyor. Bazen ne diyeceğimizi bilemiyoruz. Gerçekten bilmiyoruz ve bilmiyorum demekten aslında çekiniyoruz. Çünkü nedir? Yetişkin mutlaka bilen kişi olmalıdır. Her şeyin en doğrusunu bilir. E, oysa bu yükten artık kurtulmamızın vakti geldi. Neden? Hadi bilmiyorum, gel birlikte düşünelim. Bunu söylediğiniz zaman çocukla aslında diyalog kurmanın kapısını açmış oluyorsunuz ve onu yargılamadan, eleştirmeden, e, mesela kitaplarımızın sonunda da yine ebeveynlere yönelik ya da öğretmenlere yönelik böyle ufak ufak ipuçlarımız var. Nedir bunlar? Onun söylediklerini işte aman canım böyle saçma şey mi olurmuş, bu çok saçma bir düşünce diyerek yargılamadan ya da eleştirmeden onlara yaklaşmak, onların sizinle kuracakları aslında diyaloğu zenginleştiriyor. Ve sadece hani kuru kuru bir sohbetten de bahsetmiyorum. Örnek vermesini isteyebiliriz çocuğumuzdan. Neden öyle düşündüğünü söylemesini isteyebiliriz. Ya da sen senden farklı ya da senin zıt görüşünü savunan biri neden böyle düşünüyor olabilir? Sana itiraz eden biri ne, ne söylemek istersin gibi farklı bakış açılarının da olduğunu onlara hatırlatacak sorulardan destek alabiliriz. Çocukların yaşları küçüktür. Hani şimdi demokrasiyle ne işi var? Hak, hukuk, adalet, aman canım daha yaşları küçük, onlara e, bunları daha sonra anlatırız demekten ziyade aslında e, onları bu kavramlarla tanıştırmanın tam da vakti diye düşünüyorum. E, çocuklar Evet, soruyorlar, sorguluyorlar ama eğer sordukları zaman e, doğru yanıtlar ya da böyle basma kalıp bizlerin fikirleri onlara sunulduğu zaman e, maalesef yanlış şekilde yönlendiriliyorlar. Ve mesela çocuğunuzu karşınıza alıp bak yavrum demokrasi budur ya da adalet şöyledir, adil olmak budur dediğiniz zaman sizi dinliyor ama e, ne kadarı aldığı meçhul ya da ne kadarını kavradı. Şimdi demokrasi nedir, adalet nedir dediğimiz zaman aslında o kavramın ne anlama geldiğini soruyoruz ve bunu çocuklar için felsefe eğitim yöntemiyle topluluklar içerisinde yine çocuklarımıza uygun uyaranları, yani bir kitap olabilir, bir hikaye olabilir, yaşadığımız güncel bir olay olabilir. Bunu sunarak mesela sizce bu adil midir? Aynı E, olay karşısında iki kişinin farklı ceza alması hakkında ne düşünüyorsun? Demokrasinin ne anlama geldiğini biliyor musun? Hadi gel konuşalım. Çocuğunuzu dinleyin. Bakalım o ne biliyor? Öncelikle bu da önemli bir şey. Hani onun o kavramla ilgili bildikleri neler? Ee, onları sorguladıktan sonra mesela sınıflarda seçimler yapılıyor. Demokrasiye dair e, adımlar da atılmaya çalışılıyor. E, bunlardan yola çıkarak çocuklarımıza demokrasinin ne olduğunu sorabiliriz. Adaletin ne olduğunu ve birlikte, burada yine önemli olan şey birlikte düşünebilmek. Ee, mesela bir hikayemiz var. Dilerseniz bir olay örgüsü üzerinden ilerleyelim. Mesela haktan bahsediyoruz, haksızlıktan bahsediyoruz. Ee, bir iki bana bir sana diye bir kitabımız var. Mesela orada bir ayımız ve bir gelinciğimiz var. Bunlar bir mantarı paylaşmaya çalışıyorlar. Mesela eşit paylaşım, eşit paylaşım her zaman adalet midir gibi çocukları aslında düşünmeye teşvik edecek ve farklı bakış açılarının da olduğunu onlara yine öğretmemiz gerekiyor. Ya da biz yine topluluğumuzdan bahsettik, soruşturan topluluk. Mesela o toplulukta herkese eşit söz hakkı verebiliyor muyuz? Herkes birbirini dinleyebiliyor mu? Burada demokratik bir e, düzen var mı gibi sorularla e, çocuklarımızı düşünmeye teşvik edebiliriz. Çocuklarla felsefe yaparken burada kavram ne olursa olsun sadece çocuk değil aslında karşısındaki yetişkin de gelişiyor. Onunla birlikte düşündüğü için çift taraflı bir kazanım var. Ee, evet tamam, biz buradan demokrasi kavramının ne anlama geldiğini öğrendikten ziyade o soru üzerine doğru yanıtı bulmaktan ziyade birlikte düşünüyor olmak, yani sürecin kendisi de başlı başına çok kıymetli. E, bu nedenle tamam eh, sen öğrenmişsin değil, mesela bir örnek verir misin gibi daha böyle detaylandırıcı. Tabii bu pratikle elde edilebilecek bir şey. Mutlaka okumalar yapmanız gerekiyor. Çok güzel eğitimler var yine ebeveynler için. E, onlardan da destek alarak geliştirebileceğiniz beceriler. Yani hem çocuklarımız hem bizler tekrar düşünmeye başlıyoruz. Onlar doğal hallerinde düşünmeye devam ediyorlar. Bizler de tekrar o çocuk gibi daha özgür, kalıplara sokulmamış halimizle düşünmek için çabalarımızı sürdürüyoruz.